Herkese merhaba arkadaşlar. Ben GMG. Bugün sizlerle 10 numara bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Raven var, yani Mustafa. Kanka hoş geldin ilk başta.
Hoş bulduk kanka. Nasıl gidiyor?
Allah şükür iyi gidiyor. Kanka üstümüzdeki setlere göre bugün ne yapacağımızı az çok izleyiciler de tahmin edebiliyordur. Ben ödül yolunu açmıştım ama videosunu çekmemiştim. Sadece açılım videosunu yapmıştım. Bugün de arkadaşlar Raven'ı yani Mustafa'yı çağırdım. Bir tane bu setlerle gameplay çekelim. Godzilla'lar nasıl? Oynatıyor mu, oynatmıyor mu? Yıkıp geçiyor mu? Ne diyorsun kanka bu duruma sence? Yapar mıyız böyle şeyler?
Bence yaparız. Güzel fikir aslında.
Bence de güzel fikir. Arkadaşlar siz de yani beğendiyseniz bu fikri videoya like atıp abone olmadıysanız da abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Lafı da çok uzatmayalım. Hemen maçımızı başlayıp gelelim Mustafa, hazırsan kanka.
Hazırım kanka, başlatabilirsin.
O zaman arkadaşlar maçta görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu. 15 kişi var. Oy oy oy, Musti kalabalık ha. 15 kişi. Ne diyorsun, yer miyiz burayı?
15 leş. 15 leş tabii bize bırakırlarsa.
Kardeşim biz Godzilla'yız ya bizde. Aha. Önüne biri düştü. Hop kardeşim bay bay. Birinci kili aldık. Siftahı açtık. Hızlıca lootumuzu atalım kanka. Aa, önümüzde biri var. Hop. Çaldım gibi oldu. Helal et.
<laughs> Evet, lafı bile olmadı kanka.
<laughs> Eyvallah.
Gel hepsi senin olsun.
<laughs> Ya geldim.
Bak burada adam var.
Şuradan bir yelek falan çekersem çok iyisin. DP varmış.
Yazık oldu lan.
Sağlam silahlar çekmeye çalışıyorum ki burayı temizleyeceğiz ya kanka.
Burada adam var.
Harbi mi?
Gördü beni ya büyük ihtimalle.
Gördüm gördüm. Birini gördüm. Şuradan koşuyor kanka.
Marked a location.
Ne yapıyor la bu?
Dur arkaya geçmiş, tamam. Ne bileyim.
Aha. Helal, çok iyisin. Aşağıda bir daha var. Aa, sisledi.
Burada da adam var. Ha,
Oynayalım mı oraya? Koştu.
arkandayım.
Geldim geldim. Nereye gitti la bu? Yukarıda galiba. Ah.
Önümüzde.
Tamam, çok iyisin.
Kusura bakma ya, bir çalmış gibi oldu ama. Ne diyor?
<laughs> Hak ettim, hak ettim, hak ettim bunu.
Ödeştik dostum.
Kardeşim yapacak bir şey yok.
Önümüzde.
Gel. Biriyle fight fight derken girdik mi?
Arkandayım.
Hop. Leşte çektim. Aha. Bu kim? Bunu da baydım kanka.
Helalsin.
Son bir galiba kanka. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Öleceksin.
O da bizim şu sana işaret attığım olmasın ya.
Olabilir bak aşağıda evet birini görmüştük. Ama o aşağıdaki gördüğümüzü vurdum kanka. Buraya gelmiş o.
Ha,
Aha gördüm bak şurada.
tamam önümde.
Lan. Lot atıyordum. Aman baydım. Acayip sağ sol yaptı da bir emin olamadım. Sıkayım mı sıkmayayım mı? Evet. 5 leşim var. Kanka sende kaç leş var?
Onu da aldık be.
Burayı temizledik zaten.
4. 4 4.
Güzel 9 leş. İyi iyi iyi. Buradan 9 leşte ayrılacağız. Toplam yani. Çok iyi.
Tatmin etmedi be.
Kardeşim daha 91 kişi var. Ortanın açılmasına kaç dakika var? 1 dakika var. Tamam kısadan hemen şöyle lootumuzu atalım.
Okey.
M24 var kanka, kullanır mısın?
Alırım.
Şöyle işaretleyeyim.
I got supplies.
762 işaretledim kanka. Direkt yanında. Vallahi iyiydi iyiydi iyiydi. Burayı iyi temizledik arkadaşlar. Bakalım bakalım kanka, burada 4 var.
I got supplies.
8 alacağım ya birazdan.
Hadi. Aa 8 buldum lan.
Tanete verir ya.
Al kanka direkt hiç bekleme.
<laughs> İçime doğmuş.
<laughs> Vallahi içime doğmuş.
<laughs>
Abi adam abdestte. Vallahi abdestte. Kaç saniye kaldı? Son 15 saniye, güzel. Bakalım aşağıda. Oğlum şöyle iki tane Godzilla yan yana gördüklerinin tepkileri ne oluyor acaba? <laughs>
Ben hiç tahmin edemiyorum ama korktukları kesin.
Vallahi ben görsem. Aha bunlar kesin deli derim. Kaç. Oy oy oy, şunun görünüşe bak aga.
Güzel güzel.
Asalet ya. Abi Godzilla. Eski Godzilla olsaydı daha iyi olurdu ama bunlar da ayrı bir güzel be. Ne verdi? P90.
Eskilerin yeri bir başka oluyor ama.
Değil mi? Eskilerin yeri. Ah lan. Arkadaşlar hatırlayanlar gözü yaşlı. 5-6 falan attım kanka. MG almıyorum ben. Kullanmam ya. Zaten P90 aldım.
Ben de kullanmayacağım.
Okey mi? Eksimiz yediğimiz var mı? Ona göre çıkalım. Daha 87 kişi var. Fena bir maç geçecek ha.
Ben de ne diyorum, zaman kaybetmeyelim ha.
Bence de hiç sana şu DP bırakayım. 5-6'ları attım ama.
Tamam. 3x, 3x, 4 mört lazım mı?
Yok kanka şu anda scope'a ihtiyacım yok da.
Ne lazım?
Ben niye buradan M4 bulamadım?
Kardeşim adamlardan istiyorsan vereyim benimkini.
Yok yok yok, gel aşağıdan alırız.
Tamam. Çıktık kankam. Uçak nereden geçiyor ona da bir hemen şöyle bakalım. Burası olur, burası olur, burası olur. Prison olur. Ne yapalım? Yasna'da olur. Ne diyorsun?
Fişek atan var mı?
Fişek atan yok. Şu tepede bir drop var.
O zaman gel sarayı basalım, ne diyor?
Toki'de. Oy saray. Godzilla saray basıyor. Hadi bakayım.
Yıkalım geçelim aga orayı.
Yıkalım aga. Burayı temizlersek bunun emojisini taktıysam. Sende var değil mi bunun emojisi?
Var var.
Ay bir de onu yaparız. <laughs> Çok iyi olur. Bak yukarıda yapacaktım onu da. Unuttum ya. Söylemeye aklıma <laughs> şimdi geldi.
Ya benim aklıma geldi de sakladım ya.
Ah.
Sonraya sakladım.
Ay. Var mı adam? Bir diyor. Yok iki diyor pardon. Şurada bir bot var galiba. Lan niye çıkamadım buraya? Heh. Tamam baydım bunu. Kime sıkıyordu acaba lan?
Ben kimseyi görmüyorum şu anda, aşağı indim.
Aa o da aşağıda galiba. O da mı bot? Aha oğlum bunlar değil mi?
Yok,
Kardeşim. Ansızın Godzilla basar. Bura bitti. <laughs> M4 bu arada var kanka.
I got supplies.
geliyorum. Geliyorum.
M4 ihtiyacım vardı. Aşağı atladım. Burada temizlendi. Oo gel şunun üstünde yapak arkadaşlar. Bir görsel şölen yapalım ya buraya. 3x 3x var kanka. Avuk mavuk. Hop. Aha. Ne oluyor lan orada?
İzin vermiyorlar ya. <laughs> Ah, var ya.
Ne yapıyoruz? Yapıyoruz mu? <laughs> Vurunca vururuz onlardır. Emoji. Ha, nerede o? Hangi emojiydi o? Ha şu. Oy. Bir daha yapayım.
Sen kırmızı olanı kullansana.
Kırmızı olan heh. Oy oy oy.
Yani rahat bırakmıyorlar ki.
Hallederiz. Onun maç sonu yaparız. Dur bakayım. Dışarıda galiba bu.
Bekle, ben adam üzerinde yapacağım onu.
Biri şurada kanka.
Watch out.
Özellik kullanmış. O iki lan bunlar. Yine bir kolsuzluk gerçekleşti. Ama sıkıntı yok.
İçeride mi la bunlar?
Aşağıda mı?
Tamam. Bitti. Adam konteynerin arkasına saklanmış.
Bir tanesi de bana eğim almış böyle bekliyor.
Ha. He, ben de oraya çekti. Anlamadım. Hop şöyle enerjimle fullleyeyim. Okeyse kanka burası da bittiğine göre uzayalım mı buradan?
Gelsene yanıma.
Neredesin? Dur geliyorum. Oo. Hop. Geldim.
Ama sen dur sen şöyle geç bakalım. Başlıyoruz.
Oo, emoji mi? Dur. Neredeydi?
E tabii.
Heh. Oy. Mavisi de çok iyi lan bunun. <laughs> Son bir kez daha yapıyorum. Aa, bak geliyor. Kardeşim bir salın ya.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Vallahi.
Bırakmadılar böyle eğlenelim.
Oo. Onun lastik gitti. Aha! Godzilla kardeşimiz. Oğlum.
Hadi be.
Godzilla lan bu. Bu da Godzilla. Ama kardeşim gerçek Godzilla.
Kardeş kardeşim.
<laughs> Kardeşim dur aman. <laughs> Hemşeri hemşeri gurbette değil miydi ya o? <laughs>
Ya ne bileyim ya. Hepsiyle uyuyor aga.
Arkadan bir daha koşuyor. Oğlum ben niye bugün böyle kolsuzum ya? Tamam aldım onu.
Ama ben mi?
Aa gördüm. Bak buradan bakıyor kanka.
Watch out!
Ah lan bayıldı bu. O kolsuzluğu telafi ettim bence bu Godzilla'yı vurarak. Ulan konuşurdum da tümü banım var ya.
<laughs> Bunun üzerine emoji kullanmamız yok mu?
Adam loot'a attı ya. Kardeşim doğru dedin ha. Bir Godzilla var. O da benim kardeşim. <laughs> Bakayım bir şey diyor.
Üstünü kuralım ha. Burada biz var.
Vallahi üstünlüğü kurduk kardeşim.
Godzilla filmindeki gibi.
Aman aman. Oğlum ne oluyor lan, emoji takılı kaldı. Godzilla kardeş kendine iyi bak.
Oğlum beni bak şöyle.
Allah'a emanet.
Leş çalınmasın diye bitirdim <laughs> kanka bunu.
Bana benimle işte gidiyor <laughs> araya.
Bu kim lan? Şurada biri var. Keskin atıyor. Onun.
Help!
Aa, ağacın orada kanka.
Watch out!
Bir Godzilla daha. Bir de uzaktan keskin atıyor ya. Kendimi kaldırıyorum. Açıkta kaldırıyorum ama. Tamam. Hop. Şöyle canımı basacağım.
Sana ne attı ya o?
MG var la onda. Tamam, az bir şey yedi.
Oğlum biri karnet attı.
Karşıdaki adam kendini kaldırdı da şimdi kalktı bir tane daha KNT attı. Arkamız mı atıyor? Yok. Eyvallah.
HS'si var.
Bence bu adam şöyle önümüzü sisliyorum. Lan başkası da oradan sıkıyor. Tamam İbrahim. Bunu da baydım kardeşim, ne yapıyorsun?
Gel gel arkaya gel.
Oynadım ya buna. Bakmıyor zaten. O da sisledi kendini.
İlla açıktan gideceksen soldan sar kanka.
Watch out!
Şu ağaçta şu an kanka.
Soldan git kanka. Ben büyük ihtimalle sağa gidecek de.
Bomba çektim bana geliyor zaten de. Arkamız.
Help!
Tamam, o patladı. Allah, bomba geldi.
Arka geldi. Arkana dikkat et.
Gördüm.
Bak kanka şu ağacın olduğu tarafta.
Marked a location.
Evet onu gördüm.
Ben kendimi kaldıracağım şimdi de. Sen beni darlasın iyi olur. Bomba atmasın.
Darlıyorum. Bana da dedim bomba geldi bir yerden. Hayret. Yalnız 5 el altın bitti. Dur MG'ye geçeceğim.
Benim de.
Bot bir dur gözünü seveyim botlar. Onlar temizledik. Onlar orada iki mi ya? Ulan yemiyor da. Oğlum ne oldu bir anda burası karıştı.
Ya ne darlayıp durdun ya.
Hah adamsın ya. Vallahi var ya ne darladılar. Buggy geliyor. Oğlum ne oluyor?
Gel gel.
Buggy geldi. Lan manyak mısın lan, ne yapıyorsun? Ha, araba da geliyor. Oğlum ne oluyor lan?
<laughs>
Aha.
Gel sen arkaya doğru gelsen yanıma doğru.
Allah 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 Allah. Öleceğim. Kanka. Bir salmalılar ki geleyim. Onu baydım. Onu da aldım. Allah. Oğlum ne oluyor?
Helalsin.
Kardeşim niye bir Godzilla giydik diye mi böyle yapıyorlar?
Ne yapsın adamlar da özlemiş herhalde.
<laughs> Kardeşim. Erangel'e iki tane Godzilla inerse ne olur? Temsili.
<laughs> Katliam olur.
Vallahi katliam oldu.
Lan
Tamam acilen gel 556 çekelim de.
şu kanka şunu keskinle
Watch out!
Harbiden bir şey bırakmadılar.
vurabiliyorsan vur. Ben aldım az bir şey. Araba geldi yine. Oğlum bir salın la, bırakın la. Godzilla'larda yaşamasın la.
Bunu mu?
Onu da baydım. Diğer kardeşim. Niye öyle indin? Yalnız sana bir şey diyeyim mi?
Seninkisi bayıldı. Ha,
Evet o bayıldı. Onun ilk attığım info vardı ya kanka. Garajın orada biri vardı.
evet.
Hatta bak Toros bırakmış.
Watch out!
Büyük ihtimalle
Evet evet.
orada mı değil mi? Çıktı mı?
Oğlum bu az önceki Godzilla lan.
Ne yaptı? Hani? Harbi mi?
Tamam o, harbi.
Oğlum biz onu vurmadık mı? İki arkadaşın ama bayıldı.
Bu kaldırmış.
Ben anlamadım abi. Ha?
Kaldırmış kaldırmış. Belli yani.
Ne oldu oğlum? Hiçbir şey anlamadım abi ben.
Ha baydım şimdi onu.
Biliyorum. İlginç kardeşim. Godzilla'lar Erangel'e sığmıyor. <laughs> Acayip. Kanka şuradan arabayı aldım ben bir yandan.
Ne diyorum, bence bunlarda güzel loot vardır ya. Arabayı al da.
Ya.
Bunlarda da güzel loot vardır ama ya.
İnşallah var ya. Şunda zaten MG vardı şu ağacın arkasındakinde. Hop.
Evet.
Şuraya bak. Leş, her yer leş sandığı kaynıyor. Araba durdu yine.
P90 var kanka bunlara gel.
Watch out!
Aa, kanka şurası karışacak.
Marked an enemy's death crate.
Vaziyet alın. Ortalık karışacak.
Yok lan.
Oğlum biz bunları da... Ben bu adamı üçüncü kez vuruyorum ha.
Durdu. Tamam işte. <laughs> Artık sondu bu.
Ama orada birini vurdum ama göremedim.
Bundan sonra salacaklar bizi.
Sen lootlara bak kanka, sıkıntı yok. Ben bir yandan etrafa bakıyorum. Oğlum 20 leşim oldu lan. 8 leş kaç leşle geldim la ben buraya?
Hmm. 9.
Yok yok 5'ti. 2-3 kişi burada içeride vurduk.
Yok ha ben de 9 değil ya 5 aynen.
Ortalık karıştı alga bir anda. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oyun sonu zaten bakacağız. Win alırsak <laughs> Allah'ın izniyle bize bir salarlarsa. Ama hiç beklemiyordum he herkesin buraya oynamasını falan.
Ya aga bizim gelmemizi beklediler bu.
I need a side scope.
Kardeşim.
Pardon.
Sıkıntı yok da. Ben yine arabayı yanımıza çekeyim. Drop atıyor bir yandan galiba. Drop mu? Bir şey atıyor ama. Çok geçiyor.
Ne diyorsun? Bize gelip fişek atalım.
Olur, 75 liram var kanka. Abi ben sana niye 75 veriyorum abi?
Aha reston.
Allah red zone.
<laughs>
Araba geliyor lan önümüze. İşte.
Ha, karşı adam araba geliyor.
Kardeşim.
Daha sarayda yeni adam mı?
Aa, evet. Oha fena. Arabayı saldım. Bu araba oraya gidiyor. Ne oluyor lan? Aha. Oo. Durdum kanka. Yedik. Dur yolcu. Şuradan da uzaktan biri koşuyor, onu gördüm.
Buraya kadar.
Samanların orada kanka. Bot olabilir o. Oğlum şuraya bak lan, leş kaynıyor. <laughs> Nem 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 nem.
Ulan ne adam vurduk be.
Ziyafet. Kardeşim Godzilla doydu.
Daha değil ya. Daha zamanı var.
Daha değil mi?
Bu arada bunda fişek var.
Hadi.
Daha 18 kişi var ya.
Fişek mi? Al kanka fişek varsa.
Ya fişek tabancası. Ya fişek tabancası var ama mermisi yok.
Hayda. Allah bilir nereye attı. Aha. Tamam. Lan bak canı bir koşuyor. Oğlum bu botlar niye bu kadar hızlı? Allah Allah. Oğlum botlar gerçek adamdan daha hızlı gidiyor anasını satayım.
Güncelleme gelmiş onlara da.
Kardeşim vallahi yapay zeka botlar acayip ya. <laughs> Yalnız her yerde böyle leş sandığı görmek.
Güzel bir şey.
<laughs>
Ya,
Kardeşim haber vermediler mi ya buraya Godzilla'lar bastı diye. Duymadınız mı?
bagi geldi.
Duydum. Gel gel gel. Buggy nereye? Üstümüze mi geldi? Enerjiyi de fulluyorum kanka.
Dikkat etmedim. Ben de. Ha burada.
Hani? Aa gördüm. Oy drift'i kes.
Oğlum kolsuzluğum tuttu.
Ha? <laughs> Ezdim ezdim tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Öyle bir takıldı ki.
Aa, biri keskin atıyor. Bas enerjini kanka, basalım mı? Bastım daha doğrusu. Kaçıyor lan. Oğlum Godzilla'dan kaçamazsın, gel buraya. Vur.
Kanka vur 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 vur.
Çok zikzak yapıyor.
Adam fake attı, vurayım mı bunu şimdi? Merve Su. Yerler bak, Godzilla'lar geldi Merve Su.
Evet.
Nyam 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 nyam. Kardeşim nereden ısırayım?
İstediğin
<laughs> Neyse arkadaşlar çok bekletmeyelim. Şimdi küfür müfür eder ama. <laughs>
Hemen önce lobiye gönderelim.
Aynen öyle, hiç bekletmeyelim. Oğlum yalnız
Gel markete gidelim ya.
8 kişi kalmış. Ne ara lan? O kadar kişi iyi vurduk ha. Zaten bütün fight şeyde dönmüş.
Güzel vurduk.
Etkinlik alanında döndü. Of. Hadi bakayım. Selamünaleyküm kardeşim. Adam yok. 125 param var ha. Alıyorum bir tane fişek.
E çek fişini.
Atayım. Attım sana da 25 kanka. Kalanı arkana.
E kanka bende zaten 100 lira para var yani. <laughs> Şu anda alabileceğim bir şey yok ya.
<laughs> Aha. Lan. Vay çakal.
Ama
Şu ağaçta.
Watch out!
Ya Allah. Açım kötü.
yakıştı mı bu şimdi?
Hafif vurdum. Tamam. Oğlum. Godzilla'ya pusu atmak ha. Yapılacak en son hata kardeşim. Tabii Victor Reisler ayrı. He.
<laughs> Aman başımıza bela alma.
<laughs> Aynen öyle. Victor'leri başımıza bela etmeyelim arkadaşlar. Onlara da saygımız sonsuz. <laughs> Araba.
Araç.
Çok iyisin. Bir tane daha var.
Güzel drift ama.
Onu da ezdim kardeşim.
<laughs>
Ne yaşıyor bu? Burada durdum kanka.
Ne bileyim ya.
Fişeği atalım.
Gönderdim.
Ben de gönderdim. Bu adam aynen öyle.
Aynı anda.
İşte kardeşim Godzilla kardeşliği ya. Şuradan adam geliyor kanka. Nerede o? Heh.
Evet.
Şurada galiba motor mu ne o?
Watch out!
Bir şey koşuyor oradan kanka.
Yedi bir tane.
Tamam. Ben de.
Zikzaklara bak ya.
Oğlum.
Gidip şimdi başkasını ölmeye. Tamam aldım.
Hadi burada helal olsun lan. Tamam.
Son iki. Bakalım bunlar nereden çıkacak? Bot mu kaldı acaba?
Ya fişek at dedik.
Maç hızlı bitti ya. İyi topladık ha.
Vallahi bilmiyorum aga. Kim var ne yok. Haritada adam bırakmadık ki.
<laughs> Vallahi kardeşim harbiden de iki tane Godzilla birleşirse ne olur? <laughs>
Ben sana dedim ama katliam olacak diye.
Vallahi katliam oldu.
Sana en başından spoiler'ı verdim ve alan öldü bir tanesi bak.
Evet. Adam korkudan öldü.
Ya
<laughs> Bence korkudan öldü.
<laughs> yok mu?
<laughs>
Acı içinde ölmekten adam alan ölmeyi tercih etti be.
Aynen öyle. Fişekler de düşüyor bu arada.
E şimdi bu intihar değil ha.
<laughs> Son adam.
İlk önce
Oğlum düşünsene, son adam bizi parçalıyor böyle.
sonra da.
Acayip gümler be.
Ya, yok be.
<laughs> İşte o zaman <laughs> gerçek Godzilla çıkabilir kardeşim.
Ben, ben MK'yı çektim.
Çek çek, sıkıntı yok zaten son bir.
Yani ben MK'yı çektim aga. Bu saatten sonra kimse parçalayamaz bizi.
<laughs> Bakayım diğerinden ne verecek arkadaşlar. Hadi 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 bir AVM lan. Yok, Groza verdi. Groza neydi lan diğeri? MK'ymış. Arayalım mı ya bu adam?
Burada.
Watch out!
O, tamam.
Yedi.
Aa benden de yedi.
Kaçtı. Baskın basanındır.
Haydi basalım. Ulan geliyoruz.
Bugatti'miz vardı ya.
Gel kanka. Aa açıkta koşuyor lan. Oy. Ne yaptın oğlum?
Ee. <laughs>
<laughs> Aa, buraya da diktim kardeşim heykeli.
Güzeldi güzel.
We are number one.
Gel. Şimdi yapılır işte bak. Emoji şimdi yapılır. Vay, gerçek Godzilla benim lan. Lan dur, yanlış yere bastım.
Hatta
Oy, bir de mavisini yapalım.
güzel güzel.
Nerede o?
Yok mu? Ben de onu diyecektim.
Oy oğlum çok iyi lan. Bir daha yap kanka. Oy oğlum. <laughs> Çok iyi. 10 numara maçtı bence. Herkes temizledik.
Kaç?
28 leşim var.
Bence de.
Dur bakayım. Sende kaç leş var?
18.
Yok artık 80 mi 60 mı ne verdi? 18 mi? Kaç leş yapıyor?
28 leş. Mustafa'da da 18 leş var arkadaşlar. 46 leş. Oğlum ne yaptık lan biz? Aga biz ne yaptık ya? <laughs>
<laughs> Aga yıktık geçtik be ortada.
Vallahi.
Başka ne yapacağız?
Vallahi yıktık geçtik.
Ama 46 leş de güzel yani. Haritanın yarısını almışız.
46 leş. Aynen öyle. Haritanın yarısını temizledik arkadaşlar. Yani bence bu setlerde güzel bir şey oldu. <laughs> İnsanlara bir korku saldık ufaktan.
Bundan sonra gördüklerinde kaçarlar artık.
<laughs> Bence de ben olsam ben de kaçarım. İki tane deli manyak üstüne gözlüyle raşlıyor aga. Kaç tapuk. <laughs> Ben vallahi güzel maçtı kanka, eline emeğine sağlık.
Ama güzel maçtı. Güzeldi güzel. Senin de eline sağlık.
Eyvallah. Arkadaşlar inşallah video hoşunuza gitmiştir. Böyle bir şey deneyek dedik. Ve setleri aldık, oynamazsak ayıp olurdu. Gayet de güzel bir maç geçti yani harbiden de. Yani videodan da çıkmadan önce bir like, bir de abone olursanız ve yorumlarda fikrinizi yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.